Congenial Son da box içinde. Start verildi ve koşu başladı. 1 numaralı Colt Grey 4 boy sonra başlayabildi koşuya. 5 numaralı Serpinti ilk metrelerde liderdi. Hemen dışına doğru 4 numaralı Robin Son geldi ve ondan liderliği aldı. 1400 metre start yeri geçilmek üzereyken 4 numaralı Robin Son bir boy fark yaptı. Dış kulvardan 3 numaralı Tekladaş ikinciliğe girdi. Farkı yarım boya kadar indirdi. Ondan 2 boy gerisinde 5 numaralı Serpinti, 5 boy geride 6 numaralı Casagrande, 1 boy geride 2 numaralı Congenial Son, 1200 geçilirken onun da 1 boy gerisinde 1 numaralı Colt Grey. Safkanlar 1000'e doğru yaklaşıyor. 4 numaralı Robin Son 1,5 boy yaptı farkı. 3 numaralı Tekladaş takipte. Onun 2 boy gerisinde 5 numaralı Serpinti 1000 geçildi. 3-4 boy kadar gerilerinde içeride 2 numaralı Congenial Son, hemen dışında 1 numaralı Colt Grey 2 boy gerilerinde 6 numaralı Casa Grande. Safkanlar son 800 metreye giriyor. 4 numaralı Robin Son öndeki yerini koruyor. Fark 1 boy. 3 numaralı Tekladaş dışarıdan 1 numaralı Colt Grey önlere doğru yüklenmeye çalışıyor. Bir boy geride içeride 5 numaralı Serpinti yanında 2 numaralı Congenial Son. Koşuda artık son 600 metre. 4 numaralı Robin Son yine önde, fark 2 boy. İçeriden 5 numaralı Serpinti'nin, dışarıdan 1 numaralı Colt Grey'in, ortadan Tekladaş'ın, dışarıdan 2 numaralı Congenial Son'ın gayretleriyle safkanlar artık düzlükte ve koşuda artık son 400 metre. 4 numaralı Robin Son 2-2,5 boy farklı liderliğini sürdürüyor. Dış kulvardan 5 numaralı Serpinti'nin, gerilerden 1 numaralı Colt Grey'in, içeriden Tekladaş'ın, en dış kulvardan 2 numaralı Congenial Son'ın gayretleri var. Son 200'e girildiğinde 4 numaralı Robin Son farkı 4 boy kadar yaptı. En dış kulvardan 2 numaralı Congenial Son ikinciliğe girdi. Rakibi de farkı azaltmaya çalışıyor ama sonları 5 boy önde geçen 4 numaralı Robin Son koşuyu kazanıyor. 2 numaralı Congenial Son ikinci, 3 numaralı Tekladaş üçüncü, 5 numaralı Serpinti dördüncü, 1 numaralı Colt Grey de yarışın beşincisi oldu. 4 numaralı Robin Son Kadir Tokaçoğlu'yla kazandı.